Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Heraklitos. Yeni bir A F K Journey videosu ile yine karşınızdayım. Evet, günümüz geldi. Bugün yeni karakterimiz var. Bugün Sinbad günü. Sinbad'ı çekeceğiz arkadaşlar. Onun dışında bir de, e, elimde bulunan ba-, e, davet mektupları var. seksen sekiz tane, e, destansı, seksen tane de normal. Bunları da patlatacağım. Yanı sıra bakalım ve neler gelecek. E, dün ben aslında bu Kadim Nord'la alakalı ve Bas Sürüngeni ile alakalı bir video yapmıştım ama onun üstüne de, e, çok süper bir taktik gelmiş. Free to play'e de çok uygun bir taktik arkadaşlar. Onu da sizlere anlatacağım. E, ama tabii ki de Sinbad, e, geldiği zaman onunla alakalı da hani bir yere kesin sokuşturacaklar demiştik. Biraz inceledim. Gerçekten de direkt olarak veba sürüngeninin kompuna sokmuşlar. E, onun dışında işte rüya aleminde falan S tier'e yükseltmişler. O yüzden herhalde Sinbad bizim bosslar için to-, toplamamız gereken bir karaktere benziyor. Ondan ben de dedim madem öyle kaçırmayalım, yapalım kendisini, bakalım neler olacak. Ee, evet arkadaşlar, benim elimde şu an bu kadar materyal var. Ee, ya altmış beş bin tane gem, işte yetmiş beş, yüz on beş tane falan da şey var, e, çağrı mektubu var, e, rate up için. Bakalım ya, haydi başlayalım. sekiz tane burada. Wishlist'imiz de güncel olması lazım. Onu da bir kontrol edelim. Arkadaşlar kart çekmeden önce her zaman wishlist'inize bir göz atın. Her şey yolunda mı emin olun. Ondan sonra çekmeye başlayın derim. Her zaman için. Benim istediğim wishlist bu zaten. Tamam, bunu güncellememe gerek yok. <clears throat> Haydi bakalım başlayalım. Hop. Geçen sefer Nara'yı çekerken çok şanssızdık arkadaşlar. Hiç bize <laughs> çiftelemedi. Bakalım şimdi öyle bir şey yapacak mı acaba? Merakla bekliyorum. Ee, tamam. İlk başta bir şey vermedi. Devam ki. Çekilsin. Bir on tane daha. yirmi sekiz, on sekiz falan kaldı herhalde. Evet, Silvina. En ihtiyacımız olan karakterlerden bir tanesi şu anda Silvina. Evet. Haydi bakalım. Hop. Bir on tane daha. Şimdi arkadaşlar hiç hesaplamadım ama, e, anladığım kadarıyla, yani başka yerlerden gördüğüm kadarıyla yaklaşık bir doksan bin tane falan şeye ihtiyacımız var. Elmasa ihtiyacımız var. E, full böyle olağanüstü plus yapmak için. Şansınız yoksa tabii, hani hep en sonda çıktığını varsayarsak o şekilde diyorlar. Ben demiyorum, öyle diyorlar. Bakalım göreceğiz. Şansımız yaver gidecek mi? Nasıl olacak? Umarım daha erken çıkartırız arkadaşlar. Nara'daki gibi <laughs> şanssızlık. Geç animasyonları ya. Çok animasyon yaptık. Kaç kalmış? dört kalmış. Bir tane daha ver. üç, iki, bir. Hadi bakalım. İlk Sinbad'ımız geliyor arkadaşlar. Hoppa. Verir misin çifteli be? Vermedin tabii ki. Okey.
Tamam, sorun değil. Zaten vermeni beklemiyorduk. Ver bir on daha. Koko verdi. Hadi bakalım. Bir on daha. Merililer. Okey. Olur. Olur. Merili'yi de geliştirmeye çalışıyorum zaten. Ho. Yok be. Ulmuş. Aa, Ulmuş'u da yapacağız. Nice. Evet. Çifteler miyiz arkadaşlar? Ver gelsin be. Hadi be. Yine tekledik. Neyse. on altı kopyamız oldu. Tamam. Çekmeye devam. Hop. Koko. Tamam. Bunu da istiyorduk zaten. Wishlistimizde vardı. Devam. Zaman kaybetmeden devam edeyim istiyorum. Çünkü e, veba sürüngeniyle alakalı. Aa, Lenya çıktı. Nice. E, bir size son kompu göstermek istiyorum. Free to play için akıyor yani arkadaşlar. Herkes hayvan gibi sıralamalara girmiş. Hop geldi Sinbad'ımız. Ama yine tek tek veriyor arkadaşlar ve son turda veriyor. Şansımız yine bugün kendini gösteriyor. Devam edelim. O ulmuşu yaptık arkadaşlar. Bir iki kopyaya ihtiyacım vardı. Onu da sanırım olağanüstü yaptım. Harika. Oh oh oh. Bugün ama bakın arkadaşlar, hani sonda veriyor ama verdiği şeyler çok güzel. Ulmuş veriyor, Lenya veriyor. Canım benim ya. Oyunun böyle güzellikleri oluyor bize arkadaşlar. Ee, haydi bre. Yok ya, yine tek. sekiz, on altı, yirmi dört ettik. Devam edelim, biraz daha çekelim arkadaşlar. Oh oh. Valla bugün hep Ulmuş'tan göründüler. Bir Lenya daha ver be. Hadi be. Vallahi verdi arkadaşlar. Ağzımızla mı çekiyoruz bugün anlamadım. Şimdi normal ver. Tamam. Şimdi hadi proklarsın be. on altı tane vereceğim mi be? Hadi be acı be. Tüh be, yine hayallerimiz kursağımızda kaldı. Bir bakalım ya. Ne, kaç yapacağız şimdi Sinbad arkadaşımızı. Dırırırım. Yükselt, seçkin. Böyle A-level olduğu zaman da bayağı bir şey toplamamız lazım. Bir sürü kopya toplamamız lazım. Yükseltmeler için. Destansı. Haydi bakalım. Karizmatik bir karakter yalnız. Yükseltelim, ondan sonra skill'leriyle alakalı da konuşacağız arkadaşlar. Onları da size anlatacağım. E, bu boss takım boss'u, şey bu karakter arkadaşlar takım karakteri ve takımı güzel bufflıyor benim anladığım kadarıyla. Bu arada mitik yaptık. dört kopya daha Mythic Plus. Ee, ondan sonra geliştirmesi var. E iyi ya, çok kalmamış. dört, yirmi dört kopya kaldı. E iyi. Yaptık gibi sanki. Çakalım hemen buradan devamı gelsin. Hop. yirmi dört dedik de gelmeyecek mi acaba yirmi dört tane çekmeye?
dört, sekiz, on iki. Ha. Dur bakalım ya. Deniyoruz arkadaşlar. Ya tutarsa. Hop. Ama hiç erken vermiyor. Burada galiba arkadaşlar yükselişte herhalde proklama şansı çok düşük. Baksanıza hiç double'lamıyor yani. sekiz aldık. Ee, üç, altı, dokuz, on iki, on iki vallahi tam yet-, sekiz, on altı, yirmi tam yetiyor arkadaşlar gemimizde ha. Hiç proklamadığını varsayarsak gerçekten tam yapacağız olağanüstü plus. Vallahi acımıyorum, yapıştırıyorum. Zaten şansımızı en son vereceği belli yani. Süründürecek bizi. Ben de hiç kıllatmayayım. on altı yaptık. Hemen devamını getiriyorum. Bir tane erken ver be. Yüzümüzü güldür be. Hadi bu hacı be. Ah ya. Çok heveslendiriyor böyle. Mor ya bir de. Hadi diyorum çıktı. Diu, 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 diu. Çıkmıyor sonra. Neyse ya son var ya yani ucu ucuna yetti. Yine son dakika arkadaşlar. Aha en sonda prokladı. En sonda double prokladı arkadaşlar. Oh be. Şunu baştan yapaydın ya. Bütün gemlerimizi bitirmezdik en azından. Neyse artık sağlık olsun. Prokluyormuş arkadaşlar. Nadir de olsa prokluyormuş ve çifteliyormuş. Verdi. Sağ olsun. Teşekkür ederiz. İlişkimizi de nasıl bu noktaya geldik seninle bilmiyorum ama çok iyi. İlişkimiz çok hızlı seviye atlamış Sinbad. Güzel. Haydi bakalım. E iyi, en azından kendisini istediğimiz kıvama getirebilmiş olacağız herhalde. Uyum mahareti. Oh, yükselt. Olağanüstü. Evet. sekiz tane kopya da cebimize kaldı. O fazladan <laughs> çıkan sekiz tane iyi. Hani bilmiyorum Sinbad'ı paragonlar mıyız ama yani artık yani olsun. Fazlası göz çıkarmaz. Evet arkadaşlar, şimdi bir skill setine bakalım dostumuzun. Neler yapacakmış. Şimdi bu arkadaşı neden kullanacağız? Ben de merak ediyorum. Ee, hemen gelelim buraya. Şimdi Sinbad'ın ultisi hem pasifi hem aktifi var arkadaşlar. Pasif kısmında Sinbad'ın skill'leri also deal normal attack. Neden İngilizce bu bu arada? Ben Türkçe kullanıyorum ya. Burayı bak İngilizce şey yapmışlar. Sinbad skill also deal normal attack damage and his casting speed is affected by both his attack speed and haste. Oo. Şimdi Sinbad'ın arkadaşlar normal atakları hem attack speed'den hem de haste'den faydalanıyormuş. Yani çifte şey alıyor, hızlandırma alıyor gibi düşünebilirsiniz. Sim, e, aktif dediğimizde direkt ultiyi bastığında da üç saniye içinde vurabildiği kadar damage veriyor. Her damage'de yüzde yüz artı yüzde on beş veriyor. Bu atakların hepsi tamamlandıktan sonra bir tane son vuruş yapıyor. Buna da iki yüz kırk damage yapıyor. Yani saydırıyor, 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 patır kütür çöt. Aynen böyle oturtuyor. Ulti fena değil gibi arkadaşlar. Bu her şeyden yararlanması atak speedini delirtir. Bunu da göreceğiz. Sinbad savaşın altıncı sahnesinde müttefiklerin arkasına atlayıp düşmanların gücünü analiz etmeye başlar. En çok hasar veren düşmanı vurucu, en çok hasar alanı ise muhafız olarak işaretler. Bu işaretler otuz saniye sürer. Sonra Sinbad vurucu ya da muhafızı hücuma direkt dört kez yüzde yirmi hasar verir. Bu saldırı aynı zamanda vurucunun saldırı değerini yüzde kırk beş azaltırken muhafızın aldığı hasarı yüzde yirmi beş Arkadaşlar bu da güzelmiş. Ee, ilk başta savaşın dışına çıkıyor, takip ediyor, en fazla damage yapanı vuruyor ve buna saldırmaya başlıyor. Bu karakterin yüzde kırk beş damage'ini azaltıyor. Aynı zamanda bu karakterin en fazla vurduğu bizim, e, ort-, şeyimizde, kahramanımızda da guard, e, muhafız olarak seçiyor ve ona da yüzde yirmi beş hasar azaltma alıyor. E, zaten seviyeleri arttırıyor. yüzde altmış damage azaltma veriyor karşıya. Vurucu dediğine, muhafız olduğuna da yüzde kırk hasar düşürüyor. Harikaymış arkadaşlar. Bu protection gibi bir şey. İzcinin içgüdüsü güzel bir skillmiş. Çifte kesiş. Sinbad çift başlı kılıcını iki kere savurarak her vuruşta hedefine iki yüz on artı yüzde yirmi damage sağlar. Bu herhalde çat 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 direkt dipten vurduğu bir skill. Kombin gibi arkadaşlar bunlar. Kahraman odağımız savaş sırasında hızını arttırır. Arttıralım hızını canım. Bir daha arttıralım hızını. Ver gelsin. Tamam. Odağımız haste ile alakalı arkadaşlar. Saldırı hızıyla daha doğrusu. Onu da yaptık. Ee, uyum mahareti, E X Weapon'ımıza bakalım şimdi. Sinbad vurucu ve muhafızın dövüş stillerini analiz ederek uyguladığı debuffları güçlendirir. Sinbad'ın debuff'ı vurucu, daha çok zaman saldırı veriyorsa hızlı. Anladığım kadarıyla bu skill arkadaşlar izcinin içgüdüsü skillini güçlendiriyor. E X Weapon'ımızda e, daha fazla, ha, bir de onun yaşam gücü değerini. Muhafıza mesela yüzde kırk damage verirken bir de enerji yenileme veriyor. altmış yaşam gücü veriyor. Fiziksel savunma değerlerini. O bayağı arkadaşlar debuff atıyor karşıya. Bizimkini de daha da güçlendiriyor. Yani güzel bir savunma karakteri. Aynı zamanda karşılık sağlıyor. Yani support gibi bir karaktere benziyor daha çok. Ben tam olarak anlayamadım. Çifte keşiş vurucu ve muhafız olarak işaretlenmiş düşman yüzde kırk kadar has daha hasar verir. E, muhafız bizim adamımız. Ona niye hasar veriyor? Burada bir çeviri hatası var bence. Neyse. Bunu deneyerek göreceğiz galiba arkadaşlar. Önemli değil. Zaten e, olağanüstü plus yaptık karakteri. Şimdi e, E X Weapon'ını biraz geliştirelim. Ama işte elimde temporal yok ya. Zaman, e, zaman esansı yok. Özü olmadığı için on yapamayacağım ya. Buna üzülüyorum. Evet, yetmiş beş yok. kırk bir tane var. Neyse şimdilik böyle kalsın. Charmları var mı bende? Hiçbiri yok. Hepsini üret diyor. Charm'ını da alsak fena olmazmış arkadaşlar. Ama neyse, showcase sonuçta. Ee, bunu yaptık. Hemen Ulmus'u da geliştirelim. Vallahi güzel oldu. Ulmuslar da kaynadı. Bunu da yapmış olduk. Tamam, sinsi kökler de açıldı. Haydi geliştir ya. Ver gelsin. Harika.
Oh, ulmuşumuzu da yaptık. Onu da istiyordum zaten. Güzel oldu. Lenya'yı da bir seviye daha atlattık sanırım. Arada kaynadı. Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi e, hemen hızlıdan bir şu şeye bakmak istiyorum. Bir charm alabilecek miyiz şansımıza duranın imtihanlarında, ama onda değilmiş ya. Yani atlamışız, o yüzden yapamıyoruz ona charm. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun bu seferlik böyle. Şimdi hemen size şu e, veba sürüngeninin e, kompunu göstermek istiyorum. Bir de Sinbad'ı da denemiş olalım hem arkadaşlar. En son paylaşılan ve en çok damage'i yapan ekip arkadaşlar. Burada Lily May dedim ben dün. E, işte bir sürü Rainier falan kullanalım dedim ama olayın rengi değişti arkadaşlar. Artık e, burada en fazla damage'i yapıyorsanız eğer Faction Talent'larda öncelikli olarak Light Bearer'a dönmeniz lazım. E, Light Bearer'a dön, e, ışık getirenlere dönmeniz lazım. Işık getirenlere döndükten sonra yapacağımız komp budur arkadaşlar. E, çünkü herkes bunu yapmış. Benim anladığım kadarıyla böyle hayvan gibi damage yapacağız. Birlikte deneyeceğiz zaten şimdi. Şimdi burada arkadaşlar e, herkesin dün olarak deneme yanılma sonrasında paylaştığı en iyi komp bu. Buradaki olayımız zaten e, ışık getirenleri seçtiğimizde biliyorsunuz iki tane yirmi yapmanız lazım buradaki iki tane buff açılsın. Daha sonra illüzyonla atılan ulti tekrar attırıyor. Yani bayağı başarılı. Rowan deliriyor. İşte zaten Corin benim beş yıldızlı. Bu arada tekrar meta'ya dönmüş. Harika olmuş. Ee, ben çok üzülüyordum Corin'in beş yıldızlı bir işe yaramıyor diye. Şu an canavar. Estiriyor. Corin'iniz varsa arkadaşlar öpün kendisini. Direkt zaten e, işinize yarayacak. Ee, bu şekilde arkadaşlar ben Talent Res attım. Direkt e, ben aslında vahşilere gidiyordum. Direkt ışık getirenlere döndüm burada. Şimdi arkadaşlar birlikte göreceğiz. Ben dün bir deneme yaptım. Gerçekten çılgın atıyor bu. Yani direkt e, Faction Talent'larınıza res atın. E, ışık getirenleri seçin. Corin ve e, Rowan arkadaşlar. Bunları koyun ve seyredin şimdi <laughs> neler yapıyorlar. Haydi bakalım bir deneme yapalım. Sinbad'ı da hem görmüş olalım. Neler yapabilecek arkadaşımız. Çok süper geliştirmedik ama yine işe yarayacağını düşünüyorum. Sinbad combat dışına çıktı. Bir şeyler yaptı. Evet, markladı düşmanı. Aynen. Şimdi burada arkadaşlar bu dalga çağrısı büyüsünü kullanıyoruz. Çünkü çılgınlar gibi ulti atacağız. Bakın ne kadar sıklıkla bunu sürdürüyor. Yani atıyor. Şimdi siz de göreceksiniz. Çatır çutur. Rowan, e, A O E vurduğu için gördüğünüz gibi e, çıkan ad'leri de yok ediyor bir anda. Ben dün iki milyar damage yapmıştım. Bakalım bugün kaç milyar yapacağız arkadaşlar bu setup'la. E, burada aslında şey e, Sinbad yapmadıysanız en öne Sinbad yerine Marili koyuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu neredeyse free to play, yani tamamen free to play ekibi. Elinizde muhakkak işte Smokey vardır, Rowan vardır, Corin vardır. Alsa muhallak olmayabilir. E, ama e, hani E X Weapon'ı beş ise, artı beş ise bile bir şekilde onu kullanabilirsiniz. Çünkü ultisinin dört yüz enerjide kullanılmasını sağlıyor. Yani Alsa'yı da öyle fark ettiriyor. Bakın iki milyon, şu an yirmi saniyemiz var.
Bu ekip hakikaten daha fazla damage yaptı. Bakalım nereye kadar zorlayacaklar merak ediyorum. E, Alsa var. Dediğim gibi Sinbad'ı şimdi yeni yaptık tabii. Sinbad olmasaydı ben orada Merili deneyecektim. Zaten Merili deneyeceğim yine arkadaşlar şimdi bu Sinbad'dan sonra. Ama Sinbad da şu an hani fena değil gibi ya. Yani sadece Sinbad'ın etkisi mi bilmiyorum ama demecimiz bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. bir milyon civarı arttı ama tabii sıralamada çok oynamadık. İnsanlar da tabii çözdüğü için taktiği biz gelene kadar yapmışlar. yirmi dört dedi. Bir kere daha saldır. Bir bakmak istiyorum arkadaşlar şunun demecine kim ne kadar yapmış. sekiz milyona çıkan var ya. Oo. Biz şu komplarını görmediğimiz için tabii bir şey yapamıyoruz ama şimdi bir de Marili ile denemek istiyorum. Şimdi Marili de biliyorsunuz bayağı sağlam bir D P S. O yüzden hani onun da etkisi ne olur bir deneyelim bakalım. Esas pür ekip bu arkadaşlar Sinbad yokken. Bu şekilde koymanız lazım. Corin aşağıda, e, Rowan üstünde, Alsa ortada, Smokey burada ve Merili en üstte. Haydi bir de böyle deneyelim bakalım. En çok verimi veren komp buymuş. Bakalım nasıl bir verim alacağız bu komptan. Umarım güzel olur. Ee, demin üç iki yüz bandında çıkmıştık. Bakalım şimdi daha fazla yapabilecekler mi Merili ile. Anladığım kadarıyla arkadaşlar birçoğumuz bu kompu kullanacağız bu boss'ta. Yani gayet çalışıyor bence. Ee, dediğim gibi zaten bu kahramanların hepsi basic kahramanlar ve sizde olması gereken kahramanlar. Acil, e, acilen bunlara önem verirsiniz, bunları yaparsınız. Yani Corin, e, Marili, Smokey bunlar olmazsa olmaz karakterler arkadaşlar. Her fight'ta neredeyse. Arenada da bulabilirsiniz, boss fight'larda da bulabilirsiniz. O yüzden lütfen bunları yapın. Gördüğünüz gibi işe yarıyorlar. E, siz de bunları kasın bir an önce. Nerede, her gün arkadaşlar meta değişiyor. Her gün yeni bir karakter çıkıyor. Farklı farklı şeyler görüyoruz. Bence bu sefer daha iyi gidecek çünkü demin yirmi saniye kala iki bin birdeydik. Şimdi biraz daha fazla gitti. Benim Sinbad o kadar güçlü değil herhalde şu an için. Yani artı beş olduğu için belki artı on E X Weapon'la daha fazla damage yapabilirdi ama şu an kesin suretle geçeceğimiz belli oldu arkadaşlar yaptığımız daha önceki damage'i. Sanırım Marilyn'in etkisi daha büyük oldu burada. E daha iyi. Hani Sinbad'ı kasmanız burada gerekmez. Ee, Marili ile idare edersiniz. Ama Sinbad yine ileride farklı boss fight'larda karşımıza çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ben size bunu söyleyeyim. Ee, Sinbad'ı muhakkak göreceğiz. Etkin üç beş yüz. Eh işte yani yine daha iyi arkadaşlar düne göre. Ee, son denememi ben saklamak istiyorum. Yeni bir komp çıkar, bir şey çıkarsa akşam onu denerim. Şimdilik eh işte ama bu komp işinize yarar diye düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi zaman kaybetmeden pullarımızı da yapalım. Madem öyle, kan böyle. Önce düz çekişler, ondan sonra da epikler. Haydi bakalım elli sekiz diyor. Ver gelsin.
İlk başta tabii ki de güzel bir şeyler yok. Bir daha. Oo, direkt çıkardı arkadaşlar. Daha elli sekiz diyordu. Tamam. Valayla merhaba dedik. Diyelim. Şimdi bir kahramanları da kontrol edeyim. Hangisinden kaç tane lazım onu da hiç bakmadım bir süredir. Ee, hemen kovalayalım. Burada Silvina kaç kalmış? Bir kalmış. Okey. O zaman geri dönelim. Hemen bir tane daha Silvina çıktı mı onu oradan kaldırırız. Ve takip etmemiz lazım arkadaşlar. Fazla istemiyoruz çünkü. Olmuş Antandra. Okey. Devam. Haydi bre. Hoppa. Bu da okey. Antandra da benim fena değildi galiba. Bir şeyler olmuş burada arkadaşlar. Evet, Antandra'yı da fulllemişiz sonunda. Oh. Bunu yapamamıştım. İçimde kalmıştı. O yüzden özellikle Antandra'yı çekmek istedim. Güzel oldu. Bu iyi. Şimdi wishlist'i yine değiştirmemiz lazım. Hemen değiştirelim hızlıca. Kusura bakmayın, sizi de bekletiyorum. Neredeyiz? Antandra'yı çıkaralım. Şimdi Odi'yi zaten yaptık. Onun yerine hmm, neyse ya, hadi gel sen şeyi yap. Ne diyorlar onun adına? Satrana'yı yapalım. Hiç sevmiyorum Satrana'yı da ama komplarda çıkıyor arkadaşlar. Mecbur almamız lazım. Ulmuş. Vallahi Ulmuş'u bize olağanüstü plus yaptıracak arkadaşlar. Opa! Opa! Yani bir altmışlık pulda bir tane tek verdi Vala. Bir tane de Rowan ve Lily May. Vay arkadaş vay. Şansımız yok dedik ama Silvina da çıktı. Değiştirelim. Vay vay vay. Vallahi çok güzel pulladı. Canım benim. Teşekkür ediyorum. Şimdi hemen seni değiştirelim. Aynen. Devam ki. elli dokuz. Tabii ki elli dokuz. Çek gelsin. Oho, hadi Lily May'i paragonlayacağız arkadaşlar. Patladı patladı. Üst üste patladı vallahi. Geldim mi be bir tane daha. Artık Arap bol bulduğunu demişler ya, biz de hani suyunu çıkartmazsak olmaz. Aşkı artık çekmeyelim arkadaşlar. Gemimiz de kalmadı. Şimdi daha büyüğe gidelim. Evet. Bakalım buradan neler gelecek. Hadi bakalım. Oh, üçlü üçlü yapıştır gelsin. Haydi bakalım. Direkt Lily May verdi, evet. Lily May'i paragonluyoruz arkadaşlar. Ve artık zaman esanslarını Sinbad'ı bir yetmiş beş verdikten sonra iki yüz biriktirip beş yıldız yapacağım artık şeyde, Lily May'i de. Böyle olmayacak arkadaşlar. Lily May çağırıyor beni yani artık. Hani beni güçlendir, beni güçlendir, beni yap diye. E yapacağız artık. Kaça? Uhu! Arkadaşlar, şovun kralı geliyor. Bu nedir ya? Mikola'ya tek kopya ihtiyacım vardı olağanüstü plus için. Çifteledi.
Haydi bir daha. Ah. Vallahi arkadaşlar şanslıyız ya bugün sanki. Yine çifteledi. <laughs> Bu pul şanslarım arttı. Ne oluyor? Delirdik. Delirdik maşallah diyelim. Dilimizi ısıralım. Demin ağladık. Şimdi de bir daha söyle. Bir daha söyle. Durmuyordu. Gaza geldi. Vallahi billahi gaza geldi. <laughs> Ne oluyor? Bir hile mi yaptım ben? Bir dakika. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Her çektiğimden <laughs> S plus geldi. Böyle bir pul yok. Kal tamam artık ya. Daha çekmeyelim. Neyi çekelim? Bir dakika. Paragonladık mı ya Lili'yi? Beş <laughs> bir tane kalmış. Harika. Evet arkadaşlar, deli gibi pul attı. Bundan da bir tane kaldı. Vallahi bir tane kalmış. Haydi bakalım. Aeron'u da paragonladık neredeyse. Bu kadar mı olur ya arkadaşlar? Yani ilk başta şanssızız dedik ama olay tamamen tersine döndü. Bambaşka bir hal aldı. Harika oldu. Son pulları siz de gördünüz yani. Ç- Çıldırmamak elde değil. Harikaydı. Şimdi arkadaşlar, e, videomuza geri dönelim. Sevinç sarhoşu olduk bu kadar çok S Plus'ı görünce. E, S sınıf Hero'yu görünce delirdik tabii. E, başka ne geliştirebiliyoruz? Lenya'yı bir de. Ah canım benim, sen de arada geliştin. Süper. Lenya'yı yapamadığım için üzülüyordum ama böyle geliştireceğiz herhalde, belli. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar genel anlamda baktığımızda e, Sinbad konusunda ben de çok konuya hakim değilim. Çok da fazla video bulamadım. E, ama anladığım kadarıyla bu karakterimiz e, bazı fightlarda bizim ihtiyacımız olacak. Bu, takımı bufflayan, karşıya debuff atan ve geçerli bir karaktere benziyor. E, must have mi desek emin değilim. Yani kesinlikle olmalı mı emin değilim. Ee, ama bence yapılabilir arkadaşlar. Bundan sonra gelecek karakter büyük ihtimalle S sınıfı olur. Hani belki isterseniz çok işinize sinmediyse bunu paslayabilirsiniz, geçebilirsiniz. Bundan sonrakini bekleyebilirsiniz. Büyük ihtimalle Bonnie diye bir karakter var. Ee, okçu bu hortlaklar için o gelebilir. Bilmiyorum. Ee, bir bilgi alırsam size de vereceğim. Kadim Nord'daki e, setup'ınızı muhakkak güncelleyin arkadaşlar. Damage'inize çok büyük etkisi olacak. Sinbad'ı gördünüz. Hoşunuza giderse alırsınız, yani çekersiniz. Beni hani faydalı bir hero'ya benzeyecek gibi P V P'den işimize yarar mı bilmiyorum. Biliyorsunuz benim ana alanım P V P. Oraya girmek istiyorum. Göreceğiz arkadaşlar. Ee, yeni bir gelişme olursa zaten ben sizlere de güncellerim. Konuyla ilgili bilgi veririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.